Merhaba, Isparta Şehir Hastanesi ile Sağlıklı Yaşam Programı'na hoş geldiniz. Bu bölümümüzün konusu topuk dikeni ve konuğumuz ortopedi uzmanımız operatör doktor Demir Demirci. Sayın hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, bugünkü konumuz topuk dikeni. E, bize biraz topuk dikeninden bahseder misiniz? Topuk dikeni diye halkımızın arasında hep bilinen bir hastalık var. Çok da ağrılı olduğu biliniyor. Nedir bu topuk dikeni?
Yani şimdi topuk dikeni aslında herkesin kafasında bir şey canlanıyor. Bir çıkıntı var topuğun altında. Ee, bazıları yanında oluyor ağrısı, bazıları altında oluyor, bazıları farklı farklı topuğun çevresinde oluyor. Cildin dışında bir çıkıntı şeklinde bekleyenler var, bir sertlik anlamında. Ya da e, kemiğin içerisinde, yani topuğun kemiğinde bir sıkıntı var. Ya ama illaki bir çıkıntı var şeklinde bir beklenti var. Hani halk arasındaki gibi evet bir çıkıntı var ama tam da o değil. Yani aslında birazdan hepsini bahsedeceğim.
Hı hı. Peki bu topuk dikeni hastalığının sebepleri nedir? Herkeste görülür mü? Erkeklerde mi çoktur, yaşlılarda mı, çok ayakta duranlarda mı?
Şimdi e, topuğun altından e, kemikten ayak parmaklarımıza kadar uzanan bir bant var. Bu bant e, zamanla bir sürü sebepten ötürü tabii özellikle e, çıplak ayakla çok gezenlerde, uygunsuz sert tabanlı ayakkabı kullananlarda, özellikle bayanlarda yüksek topuklu ayakkabı giyenlerde bu bantın anormal kasılmasına bağlı olarak e, kemiğe, topuk kemiğine yapıştığı yerden yırtılıyor. Küçük küçük ama bu mikroskobik yırtıklar, böyle büyük bir bir şeyin yırtılması, kasın yırtılması gibi değil. E, yay gibi uzandığı için esneme kabiliyeti olan bir şey artık esneyemeyesi hale geldiği zaman uygunsuz kullanıma bağlı olarak yırtılıyor. Sonra yırtılınca orada bir kanama meydana geliyor. Bu kanamanın arkasından oraya kemiğin hemen alt kısmında, bunun sebebini biz de bilmiyoruz. Ya oradaki yırtığı tamir etmeye yönelik ya da içerisine kalsiyum e, molekülü çökerek e, bir kemik çıkıntısı oluyor e, topukta. Ama kemik çıkıntısı dediğimiz şey aslında bir sebep değil, sonuç. Ne oldu? İlk önce uygunsuz ayakkabıya bağlı bağın esnemesi bozuldu, yırtıldı, kanama oldu ve daha sonra da kemik çıkıntısı oldu. E tabii bir tek faktör uygunsuz ayakkabı giymek değil, kilo alma. Ya genetik faktörü de e, olduğunu da biliyoruz. Ya da bir de ayakta da e, ayağın yapısal şeklinin bozukluğuna bağlı olarak tabii ki kişi her şeyi normal kullanıyor. Ama yine de bazen e, oluyor, bakıyorsun spor ayakkabı giyiyor. Ona rağmen topukta e, topuk dikeni dediğimiz olay meydana geliyor. Tabii genetik faktörler de var. Şöyle anlatayım dediğim havada kalmasın.
Şimdi bu ayağın altında ne yapıyoruz? Şurada şöyle topuğun tabanı bu. Bant dediğim şey bu. Boydan boya uzanıyor böyle sarı renkle çıktı. Bu topuk kemiği şu. Şu da ayağın uç kısmına yapıştığını böyle yay gibi bir kavis oluşturuyor bu. Mikroskopik olarak baktığımız zaman bu lifler esneme kabiliyetini kaybedip bu şekilde yaylanıyor bakın. Tamam mı? Yaylanıyor, yaylanıyor, yaylanıyor. Bir gün işte zorlanmaya dayanamayınca kendi içerisinde küçük küçük böyle mikroskopik yırtıklar ve kanama meydana geldi. Bu kanamanın e, tabii devam ediyor. İnsanlar durmuyor ki, işte devam ediyor, yürüyor, geziyor, tozuyor, bir şeyin üstüne basıyor. Bastığı zaman yaylanma daha da, yırtılma daha da artabilir. <clears throat> Sonra burada şurada yağ dokusu var bakın şöyle sarı renkli. Şu kemik, şu bantımız. Hemen şuradan böyle bir kemik çıkıntısı oluyor. Bu kemik çıkıntısı bazı hastalarda bir santime kadar çıkıyor. Yani küçük milimetrik de olabilir. Sonra yere bastığımız zaman bu kemik çıkıntısı alttaki yağ dokusunu eziyor. İşte e, biz ne yapıyoruz? Böyle e, birazdan anlatacağım. E, tabanlıklarla bu işi çözmeye çalışıyoruz. Tabanlık verdiğimiz zaman tabanlığın mekanizması şu. Bu yağ dokusu tabanlığa değsin. Şuradaki kavis, şu ark dediğimiz bant gevşesin. Bu gevşediği zaman da bu topuk dikeni dediğimiz kemik çıkıntısı buradaki yağ dokusunu ezmesin, biraz yukarı çıksın da bu hastanın ağrısı biraz azalsın diye aslında. E, bu işin mekanizması bu. Yani topuk dikeni nedir? Topuk dikeni, orada bir kemik çıkıntısı var, doğru. Evet, herkes haklı. Ama asıl e, o bir semptom, sonuç, e, sebep değil yani.
Hı hı. Peki hocam. Peki hastalarımız bu topuk dikeninde aslında söylediğiniz belirtilerden biri ağrı. Başka ne gibi belirtileri var? Ne şikayetlerle gelebilirler size?
En önemli belirti, ilk şimdi e, orada bir yırtık olmuştu. E, yırtık e, vücudumuzda, cildimizde herhangi bir yerde bir yara olduğu zaman dikkat ediyorsan, bir kesi olduğu zaman ne oluyor? Küçülüyor. Küçülmeye eğilimli, kasılma, küçülme, o şekilde iyileşiyoruz biz. Hani bizim e, küçülterek yarayı e, gerginleşerek iyileşiyor. Aynı bu bant da küçülüyor. Ne zaman? Gece yattığımız zaman küçülüyor, kısalıyor, kısalıyor, kısalıyor. O üzerindeki basınç da ortadan kalkınca kendini tamir etmeye çalışıyor. Sabah ayağa ilk kalktığımız an, yere bastığımız an topuklarımızı tekrardan yırtılıyor. İlk belirti, en önemli belirti bu. Ben hocam işte sabahları ilk ayağa kalkınca yataktan yere basınca topuğuma böyle bir şeyler e, giriyormuş gibi, bir şey saplanıyormuş gibi oluyor. Topuk dikeni sanki iğne batarmış gibi, bir diken batarmış gibi. Kelime olarak da bu şekilde tarifliyorlar. Bu en önemli belirtilerden bir tanesi. Sadece topuğun altında olmuyor, sağına soluna da yansıyabilir. Hani o da gözden kaçabilir bazen. Ee, bir de e, bununla karıştırmamak için tabii bir de e, akşama doğru yavaş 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 ağrı azalıyor. Azalmasının sebebi de bağın esnekliği azalıyor. Bir de ayakta genelde biz Türk toplumu olarak evde genelde çok ayakkabı e, kullanmayız. Genelde terlik kullanırız ya da başka şeyler kullanırız. Bu da tabii esnek değil, sert bir e, terlik oluyor.
Gün içerisinde spor ayakkabı kullanıyorsa kişi o esnekliğini geri kazandığı için gün içerisinde azalıyor. Sonra tekrardan geri yatınca sabaha kadar tekrar aynı bu döngüyü, kısır döngüyü yaşıyor. Ee, burada bazen şişlikler olabiliyor, ısı artışı olabiliyor. Ee, yanma tarzında, uyuşma tarzında da hastalar bu tarz şikayetler e, belirtiyor. Bu topuk dikeninin en önemli belirtisi bu. Sabah ilk kalkınca bastığınız zaman ağrı, topuğun alt kısmında. Bir de sonradan ağrı artanlar var. Bu da e, karışıyor. Ben de topuk dikeni var herhalde deyip geliyor. Bazen onlarda da bakıyoruz bel fıtığı. Hani e, topuğa kadar uzanan bir e, sinir var. O Baxter sinir dediğimiz bir sinir. Orada da yukarıda bir sıkışma olduğu zaman ondan da kaynaklanabilir. Hani bunun ayrımını iyi yapmak lazım, karıştırmamak lazım.
Hı hı. Peki hocam, topuk dikeni varlığında tanıyı nasıl koyuyorsunuz?
Şimdi hasta zaten ağzından ilk geldiği cümle bu oluyor. Sabah ilk kalkınca bu bir e, ağrı e, oldu diyor. Bu kendini belli ediyor. Birincisi. İkincisi, biz bir film çekiyoruz. Ne oluyor? Topukta bir çıkıntı oluyor değil mi? O çıkıntı zaten bunun yeni oluşmadığını, aslında ezelden beri orada olduğunu gösteriyor. Ara ara olmuş ama çok önemsememiş kişi ya da fark etmemiş ya da düzgün ayakkabı kullandığı için evin içerisinde e, ya da e, başka yerde çok çıplak ayakla gezmediği için çok ağrı hissetmemiş. E, oradaki kemik çıkıntıyı görmemiz bizim için yeterli oluyor. Bazen de e, kemik çıkıntıyı görmüyoruz ama çok topuğum ağrıyor diyor. Bu da erken safhası işte. Oradaki o az önce bahsettiğim, bahsettiğimiz beyaz renkli bantın yırtığı. E, bunu da M R'la bazen teyit etmek gerekebiliyor. Ama çok çok nadir istiyoruz. Yani çok da e, bunun için M R, e, bunun için bir ekonomik olarak bir harcama yapmaya gerek yok aslında. Şikayetler az çok e, belli ediyor kendini. Yani.
Tanıyı koydurtuyor. Peki hocam, bu hastalığın tedavisi için cerrahi mi yapmak lazım, böyle protezler mi, ortezler mi kullanmak lazım, yoksa ilaçla tedavisi var mı?
Şimdi e, bir kere bu süreç uzun soluklu bir süreç. Yılları birden olmadı, birden de çözülmüyor. Ve bir de bizim vücudumuzdaki şimdi bir sürü yapı var. Kas yapıları, tendon yapıları, bağ yapıları var. Bu tendon dediğimiz, bağ dediğimiz şeylerin dolaşımı çok çok az. Yani içinde bir kan damarı geçmiyor aslında. Etrafından besleniyor. Bazı dokulardaki, az önce yağ dokusunun etrafındaki kan damarlarından beslendiği için iyileşmesi de çok uzun sürüyor. Ee, üç ile altı aylık bir periyot. Bunu bileceğiz birincisi. İlk başta hastaya e, ufak tefek egzersizler veriyoruz. Bu egzersizlerden e, ilki ayak tabanını germe hareketleri. E, bir merdivenin kenarında yükselme hareketi yapabilir. E, birazdan göstereceğim hepsini, havada kalmayacak. Bu birincisi. İkincisi e, ayağın altına bir buz e, koyarak e, bu pet şişeyi normal herkesin evinde olabilir buzla atıp dondurup tabanın altında yuvarlama hareketi yapılabilir. E, bundan sonra bunun, sabahları ilk kalktığımız zaman ilk o basmadan önce hani esnemesi gerekiyordu ya. Onu da yataktayken bir tane ip olabilir. Ayak parmaklarının ucuna geçirerek iple gerdirme hareketi yapılabilir. E, bu esnetme hareketlerini yaptıktan sonra basarsa ağrısının az olacağını e, görecek kendisi de.
Beraberinde biz ne yapıyoruz peki poliklinikte? İlaç tedavileri de veriyoruz. E, ağrıyı çok şiddetliyse ağızdan da veriyoruz, krem olarak da veriyoruz. E, bütün bunlardan e, da fayda görmezse tabanlık e, dediğimiz bir tabanlık kullanmaya geçiyoruz ama tabanlık çok pratik olmuyor. İnsanlara silikon bir tabanlık e, veriyoruz. Az önce de göstermiştim. E, ayakkabının içerisinde bazen rahatsızlık verebiliyor. E, ayakkabısı tam e, kırk iki numaraysa kırk iki numara aldığı zaman bu tabanlığı koyduğu zaman çok kullanamıyor açıkçası. Ayakkabı sıkıyor. E, mümkünse hani bir yarım numara ya da bir numara büyük, büyük ayakkabı alarak bu tarz tabanlıkları daha rahat kullanabilirler. Tabanlık kullanabilir. Evindeki ayakkabılarını ve terliklerini buna yönelik e, satılan e, medikalcilerden ya da eczanecilerden ya da ayakkabıcılarda var. E, bu tarz terlikler kullanabilir. Bunlardan e, fayda görmezse bir ay, üç ay kadar süre içerisinde, bazı hastalarda bir ay, bazı, bazı hastalarda üç ay sürüyor. O bölgeye, topuk bölgesine enjeksiyon yapıyoruz. İğne. E, iğne iğne yapıyoruz peki. Bunun tabii çeşitleri var. P R P'de yaptığımız oluyor. Oradaki bantı iyileştirelim diye. E, ya da oradaki ağrı artık tamamen geçmeyecek deyip ağrı kesici kortizon da yaptığımız oluyor. Ama kortizonun yan etkileri de çok. Kortizon oradaki yağ dokusunu küçültüp atrofiye götürüp daha sonra daha şiddetli ağrılar yapabiliyor. Çok fazla tercih etmiyoruz açıkçası son dönemlerde. Ya da e, E S V T dediğimiz fizik tedavide ultrasonla şok dalga tedavisiyle o bölgeyi biraz canlandırmak, biraz kanlandırmak e, ve tamirini sağlamak için e, bir tedavi yapabiliriz. Cerrahi seçenek var mı? Evet var. Ama çok çok az. Cerrahide ne yapıyoruz peki? O, oradaki kemik çıkıntıyı mı alıyoruz? Hayır. Kemik çıkıntıyı aldığımız hastalarda ağrıların tekrardan olduğunu gördük biz. Ondan sonra dedik ki bundan değil. O zaman o bantı gevşetelim. O gergindi ya, o, onu uzatalım, biraz esnetelim. Ondan sonra tekrardan ağrıların devam ettiğini gördük. Başarı şansı yüzde yirmilerde, yüzde otuzlarda bir cerrahiden bahsediyoruz. Aslında uzun soluklu bir can sıkıcı, problemli ve birazcık da meşakkatli bir işlem. E, o yüzden üç altı ay kadar biraz tedavi süreci uzun e, maalesef.
Peki hocam, anlattıklarınızı anladığım kadarıyla tedavisi çok yüz güldürücü olmayabilir ve çok uzun soluklu. O zaman en iyi şey önlemek herhalde.
Evet, şu egzersizleri de e, göstereyim.
Seviniriz.
E, şimdi ne dedik? İlk önce böyle bir duvarın kenarına ayağımızı koyup ayaktaki bu az önceki bahsettiğim arkı, tabanı genişletmek olabilir. Esnetmek olabilir. Ya da sabah ilk kalktık, hani hiç ayağa basmadan önce şöyle bir tane evdeki herhangi bir cisimle, havlu olabilir, ip olabilir, böyle ayak tabanına gerdirmek yapabiliriz. Birkaç saniyemiz alıyor. Ya da bu topuk, o bantı gösterdim az önce, boydan boya buraya masaj yapılabilir. Esnetilebilir. Ee, eğer evde çocuklar varsa, bilye varsa böyle bir eşyalar alıp ufak ufak bir yerden bir yere taşıma yapılabilir.
Basit böyle yuvarlak, illa bu olacak değil. E, buna benzer cisimlerle yine masaj yapılabilir. Ya da pet şişeyi buzla attık, dondurduk. Onu da yuvarlama hareketi yaparak bu şekilde e, bunları devam edilebilir. Şimdi bunları ben niye gösterdim? Şimdi poliklinik şartlarında biz bunları anlatıyoruz ama çok havada kalıyor açıkçası. Ve bir de beyinlerinde çok e, insanlar canlanmıyor kafalarında. Ve bir de bunu çok da önemsemiyorlar açıkçası. Biz, e, sen de yaşıyorsundur, egzersiz veriyorsundur. Kağıdı cırt diye yırtıp verdiğin zaman orada çünkü milisaniyelerle e, yarışıyorsun. E, çok fazla uzun uzun anlatamıyorsun ve anlatsan da kafanda canlanmıyor hastanın. O yüzden e, bunu da göstermek istedim. Bu e, şu az önceki gösterdiğim dört tane hareket, ilaç, hap, krem ya da iğne, bütün bunları bir tarafa koyalım. Bir tarafa da bu egzersizleri koyalım. Bunlar yüzde doksan oranında bu topuk dikeni ağrısını geçiriyor. Ama yüzde doksanlık tedaviyi insanlar yapmadıkları için, uygulamadıkları için, sadece bir gün ya da iki gün o da yanlış yaptıkları için yüzde doksan tedavi olamayıp yüzde onluk diğer tedavileri olduğu için bu uzun soluklu geçmeyen bir e, hastalık oldu adı yani açıkçası. Basit egzersizler yapılsa iyi olur yani.
Anladım hocam. Peki topuk dikeni olmamak için normal sağlıklı insanlara önerileriniz nelerdir?
Bir kere kilo en önemli faktör dedik. E, kilo almayacağız. Egzersizi, e, bu dediğimiz şeyleri topuk ağrısı başlamadan da insanlar bu bantın yaşla birlikte, çünkü kırk yaşından sonra çıkıyor genelde. kırk yaşından sonra esnekliğini kaybetmesinde esneme hareketlerini e, yapabilirler. E, ya da ayakkabı seçiminde mümkünse spor ayakkabı. Hani iş hayatından ya da normal e, giyim tarzından bazen sert e, tabanlı, topuklu ya da düz, çok düz taban da istemiyoruz. E, hafif iki santim yüksekliğinde spor ayakkabılar tercih ederlerse gündelik hayatlarında e, böyle bir sorunla karşılaşmazlar. E, tabii agresif spor yapmak da, çok hoplayıp zıplamak da bu burada topuk dikeni de yapabilir. E, buna da dikkat etmek lazım.
Hı hı. Peki hocam, bazı hastalarımızdan duyduğumuz sorular, tedavi yöntemleri var. Bu tedavilerden biri de mesela topuk dikeni olan hastaların topuklarına sert bir cisimle vurdurmaları, işte bir odun koyup oraya çekiçle vurmaları gibi yöntemler var. Yani anlattıklarınızdan bunların işe yaramayacağı belli ama bu tip öneriler için bir şey söyleyebilir misiniz?
Yani şimdi hedef orada bir tiken varsa, bir çıkıntı varsa onu bir şekilde kırmak değil mi? Hani herkesin kafasında böyle bir şey canlanıyor. E tabii doğal olarak insanlar da kendi hayal dünyalarında yaptığı şeylerle bir odunla, bizim polikliniğe çok gelir. Çekiç, duvarın kenarına, merdivenin kenarına ya da sert bir cisime vurma ya da başkasına vurdurma gibi işlemler yapıyor. Bu oradaki bantın tamirini yapmadığı gibi, oradaki kemiği kıramadığı gibi aksine daha da büyük hasara yol açıp hani kemik kırığıyla bile gelen hastalarımız oluyor. Morarıyor, orası daha e, basit bir topuk e, Dikeni dediğimiz o plantar fasit diyoruz aslında o bantın yırtılmasına. Ken bu sefer kırık, daha sonraki ameliyat süreçleri ya da alçı gibi böyle daha uzun meşakkatli bir sürece de gidilebiliyor. Hani böyle bir şey yok. Hani böyle bir şey yapmalarına, kendilerini eziyet çektirmelerine gerek yok. Hani bize gelirlerse, bir de şu videodaki egzersizleri yaparlarsa, dediğim gibi tekrar söylüyorum, yüzde doksanı bu egzersizler bu şikayetleri geçecektir. Hani topuk dikeni geçmeyen bir hasta olmadı bu zamana kadar. üç ayda da geçen oldu, altı ayda da geçen oldu ama mutlaka geçiyor yani sonsuza kadar kalmayacak bu ağrı.
Hı hı. Peki hocam, değerli bilgiler için çok teşekkür ederiz. Vaktiniz için de çok yararlı oldu. O zaman buradan hastalarımıza sesleniyoruz. Lütfen bu tip şikayetlerinizde ve her şikayetinizde olabileceği gibi herhangi bir hastalığınız varsa mutlaka randevu alıp şehir hastanemize gelin. Burada doktorlarınıza danışarak uygun bir şekilde tedavi olun. Kendiniz bu şekilde yöntemlere başvurmayın. Teşekkür ederiz.